Ankara'yla kırık kalem arası Zalım felek vurmuş derin yarası Varmış hastaniyede yoktur çaresi Uyan kardeş uyan sana ne olduğunu Açmadan güllerinin ne çabuk saldı Uyan kardeş uyan anan sana ne oldu ay Açmadan güllerinin ne çabuk saldı ay Ankara'da koyman benim ölümü Anamın an bacım bekler yolumu. Mavi arabada getirin salımını Uyan kardeş uyan an sana ne olduğunu Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uyan kardeş uyan sana ne oldu uy Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uzatmışlar da kardeş selvi dal gibi Gazın dolmuş halka kanınan kol gibi anasıyla bacısın el gibi Uyan kardeş uyan an. sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldun uyuy uyan. uyan kardeş uyan an. sana ne oldu Uy. Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Sabahdan da kalktım saat beşinde Uyanan sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uyanan sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldun o